Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tarık. Bugün sizlerle beraber iPhone 14 Pro'nun orijinal kılıfı için Mersin Forum'a gidiyoruz. Evet, geçtiğimiz günlerde iPhone 14 Pro 256 GB siyah rengini Teknosa'dan satın aldım. Fakat Teknosa'da orijinal magsafe kılıfın olmadığını söylediler. Ben de orijinal magsafe kılıfsız telefonu kullanamıyorum. Gayet normal bir şey çünkü MagSafe'in orijinal deri cüzdanını kullanıyorum. MagSafe'in orijinal deri cüzdanı benim hayatımı bayağı değiştiriyor. Özellikle eşofman giyerken dışarıya çıktığımda cüzdan almama gerek kalmıyor. Kartı telefonun arkasına koyup telefonu çizme riskini önden kaldırıyor ve aynı zamanda bir kartlık sahibi olmuş oluyorum. İki tane karta kadar destekliyor bu deri orijinal magsafe cüzdan. Teknosa'da olmadığını söylediler. Benim yaşadığım il maalesef ki sadece Teknosa var. Başka hiçbir teknoloji marketi yok maalesef ki. Ben de o yüzden bir gece vakti saat 3.30'da Mersin'e gitme kararı aldım. Bulunduğum il Mersin'e ortalama 250-260 kilometrelik bir yol. Hadi isterseniz yola başlayalım. Mersin Forum'da çok fazla video kaydı alamadım çünkü MediaMarkt'ın içerisinde kayıt yapmam yasaktı. O yüzden kısa kısa kesitler alabildim. Ve maalesef ki kendi özgüvenim düşük olduğundan dolayı <laughs> o yüzden dışarıda da çok fazla çekim yapamadım. Mersin Forum'dayken bir anlık kararla, bir gecelik kararla Adana'ya 14 Pro Max almaya gittim. Adana M1'e 14 Pro Max almaya gittim. Çünkü Mersin'de dolaşırken billboardlarda Gürgençler 17 Aralık'ta Adana M1'de diye gördüm. Çünkü biliyorsunuz ki Türkiye'deki son iPhone 14 Pro 256'yı ben almıştım sanıyordum. Meğerse bir tane de iPhone 14 Pro Max varmış. O bahaneyle de bir tane iPhone 14 Pro Max almış bulundum. Fakat bunu Adana'dan almadım. Adana'ya gittim fakat Adana'da da bulamadım. Adana biraz garip bir memleket <laughs> olduğundan dolayı orada da açıkçası özgüvenim pek fazla yetmedi ve video çekemedim. Kılıf için çıktığım yolda şu anda Adana'dayım. Çünkü Mersin'dekinde bir problem yaşadım. Mersin MediaMarkt'ta sağ olsun görevlilerle biraz tartışmam oldu. Kılıfı oradan aldım ama iPhone 14 Pro'yu bulamadım. MediaMarkt'ta, Mersin Forum'daki MediaMarkt'ta. Şimdi Adana'dayız. <laughs> Adana'ya anlık bir kararla geldik ve burada M1'e bakacağız. M1'de bulabilirsek bir tane iPhone 14 Pro almayı düşünüyorum. Şu anlık böyle. Bulunduğum memleket Karaman'da videonun başlangıcını yapamadım. Şu anda ilk defa kaydı açıyorum. Bir tek Mersin Forum'da kayıt almama izin vermediler. O yüzden forumda kılıfı alırken kaydı açamadım. Bakalım devam ediyor da yani ne zaman Karaman'a döneceğiz, ne zaman beyaz masaya oturacağım hiçbir fikrim yok.
O şekilde o zaman yarın görüşmek üzere. Her an belki birisi beni vurabilir diye korktum, o yüzden videoyu çekemedim. Ama Mersin Forum MediaMarkt'tan iPhone 14 Pro'nun Clear Case'ini aldım. Orijinal MagSafe kılıfını aldım, şeffafını aldım. Fakat aldığımı alacağıma pişman ettiler. Çünkü ben içeriye girdim ve dedim ki normal bir şekilde iPhone 14 Pro için MagSafe orijinal kılıfınız var mı? Satın alacak mısınız dediler. Dedim olabilir. Yani satın alabilirim varsa elinizde. Gittim baktım, bu arada bu kılıfın fiyatı 1079 TL'ye çıkmış. İşler acısı. Dedim tamam sar sen bunu bana. Sen bunu bana sar. Ben dedim bir de dedim benim kamera lens koruyucumun birisi düştü. 3 kamerası var, ikisinde var, birinde yok. Dedim ki varsa dedim bir kamera koruyucunuz, ben bir de lens koruyucu alayım. Dediler tamam. O adam da dedi olabilir. Ben gittim aşağıda kasada ödemeyi yaptım. Burada MediaMarkt'ın size acayip rezil bir yer olduğunu anlatıyorum. Tamam, öyle rezil bir yer ki bir daha MediaMarkt'a girersem ve alışveriş yaparsam beni bulun orada dövün. <laughs> Yani o kadar da netim. Bir daha asla <clears throat> MediaMarkt'tan alışveriş yapmayacağım. Ne kadar zorda kalırsam kalayım. Gürcistan'a giderim buradan almak için ama MediaMarkt'a girmem. Ben MediaMarkt'a girdim. Dedim ki kılıf alacağım. Dedi olabilir. Dedim olabilir. Satın aldım. Adam da bana dedi ki ben dedi senin kamera koruyucunu da faturaya ekledim. Git aşağıda sen bunu satın al. Yukarı çık. Teknik servise ver taksın. Dedim tamam. İndim aşağı ödedim. Yukarı çıktım. Dedi işlem ne? Kamera koruyucu. Hemen mi takalım dedi. Dedim olabilir. Hemen takabiliriz yani. Adama dedim ki abi dedim bak dedim bunun 3 kamera var. İkisinde lens koruyucu var. Birinde yok. Önce ikisini çıkar şimdi. Geri zekalıdır hani üstünü falan temizler. Takmaya çalışır olmaz. Çöpe gider. Ya ben adam baştan insaniyetli bir şekilde uyardım. Dedim ki abi sen bunu çıkar. Ya ondan sonra tak yenisini yerine. Ben bir de şeyi bilmiyorum. Taktıkları kamera koruyucusu full. Hani tek tek değil. Tek tek yuvarlak değil. Full direkt hani orayı full koruyor. Ki ben onları hiç sevmiyorum. Para verdiğime de pişman oldum. Lan neyse ben adama verdim. Dedim ama bunun ikisini çıkar. Tamam dedi. <laughs> Ya ben kamera koruyucusunu tırnağıyla çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü ben zaten biri düşmüş. Ya bunlar da o kadar şey de değil. Yani Uhu'yla da yapıştırmıyorum. Japon'la da yapıştırmıyorum. Yani biri parmağını şey yapsan, tırnağını atsan çıkacak yani. Çok zor bir şey değil bu. Yani bunu herkes bilir. Ulan adam geldi aldı eline maket bıçağını. <laughs> Sanki söğüş getir. Söğüşü bilmeyenler vardır belki aranızda. O yüzden şuraya bir yere fotoğrafını koyarım. Yani söğüş doğrar gibi adam maket bıçağıyla kamera koruyucusunu çıkarmaya çalışıyor. Lan ben bir hafta önce telefonu 42,5 milyara almışım. Lan baban mı ödedi bunun parasını? Almışsın eline maket bıçağını, kamera koruyucusu değil çıkartıyorsun. Ki kamera hani yani ben bu telefonu alma sebebim kamera. Kamera. G değil, kamera değil. Kamera. Ben bu telefonu alma sebebim kamera. Lan adam gelmiş maket bıçağıyla koruyucu değiştiriyor. Ulan adam tuttu tamam mı şu şekilde tık etti, çıkmadı. Lan dedim. Gitti kameram çizildi. Lan bir de açtı. Maket bıçağı şöyle kameranın üstünden geçti ve koruyucu çıktı. Lan dedim oğlum bu koruyucu çıktı da bu kamerayı çizdi mi ki acaba? Ulan adama bakıyorum. Şu kamera elinde şey var işte, yeni takacağı kamera lens koruyucusu var. Koruyucunun dışındaki plastik yerle kameranın üstünü şey yapıyor. Temizliyor, güyüyor aklı sıra. Lan yok mu bunun mendili? Üstünü adam akıllı temizlesene bunu. Lan ben böyle kaldım adama bakıyorum.
Dedim maket bıçağıyla kamera lensi mi çıkartılır, öyle saçma şey mi olur ya? Yani o kadar para vermişim ben. Ucuz bir şey de değil ki. En pahalı telefon. Adam gözümün önüne maket bıçağıyla çıkardı. Yerine yenisini taktı. Acayip tilt oldum ya. Mağazadan çıkıyorum öyle elim ayağım tutuştu dedim. Hemen yanımdaki şeye gittim. Müşteri bakıyorlar ya, ne denir ona? Hemen yanımdaki müşteri danışmanına gittim. Dedim hocam böyle böyle ben MediaMarkt'ta nasıl şikayet edeceğim? Dedi aşağı in dedi, oradan şikayet edersin ama dedi şikayet sebebin ne? Dedim abi dedim bu teknik servisteki eleman dedim kamera lens koruyucusunu maket bıçağıyla çıkar dedim. Böyle saçma şey mi olur dedim, ben o kadar para verdim. Adam maket bıçağıyla çıkarıyor dedim. Hadi çizildiyse dedim. O zaman dedi git şurada mağaza müdürü var dedi, ona şikayet etti. Zaten herkes bu adamı şikayet ediyor dedi. Ben gittim mağaza müdürünün yanına, hocam dedim benim şikayetim var. Ne şikayetim var dedim. Ben bu kamera koruyucusunu taktırdım ama yerinde iki tane vardı. Adam bunları sökerken maket bıçağıyla söktü. Hocam maket bıçağıyla lens mi sökülür ya? Adam haklısınız dedi. Çizildi mi kameran dedi. Bilmiyorum ki dedim, hani adam taktı verdi bana. Adam dedi tamam gel gidelim bakalım. Gittik lan, bu adam zaten bir ton şikayet ediyorlarmış kamera koruyucusunu şeyle çıkarttılar diye. Mersin Forum'daki MediaMarkt. Adam şikayet ediyorlarmış. Lens koruyucusu maket bıçağıyla mı çıkarılır diye. Adam yerine gittik. Müdür dedi ki, müdür aldı maket bıçağını. Bunun dedi ne işi var lan burada dedi. Sen bununla kamera lens koruyucusu mu çıkartıyorsun dedi. Adam bir şey diyemedi. Beni gördü tabii. Ama müşterimle ilgilen dedi. Benden telefonu istedi ama böyle bir alışı var lan. Sanki telefonu ben maket bıçağıyla çıkarmışım. Ben öyle bir tavır yiyorum. O zaten daha bir ayrı sinirime gitti. Adam aldı telefonu, koruyucuyu eliyle attı çıkardı. Bak eliyle attı çıkardı. Hani ben orada bir daha maket bıçağı kullanmasını bekledim. Sonuçta çıkmıyor ya elle. Çıkardı attı. Bak bakayım telefona dedi. Ulan benim zaten elim ayağım bir dolandı. Yani adama bir indireceğim. Dedim ver. Baktım yok abi bir şey bunda dedim. Tamam dedi, bak dedi, senin kamera koruyucusu dedi buraya gömülmüş. Ben bunu tırnağımla nasıl çıkarayım? Yani çıkartırsın, ver bana ben çıkartayım yani, bu kadar zor bir şey değil ki bu. Hani maket bıçaklık bir durum yok. Sen koskoca MediaMarkt'sın. Lensi çıkaracak para sende yok. Maket bıçağına düştü. O zaman vay halimize. Adam dedim tamam dedim, geri tak bundan dedim. Tamam dedi, bu benden olsun dedi. Allah razı olsun yani istersen hani başta onun da parasını öderdim, sıkıntı yok da. Ulan gittim adam tekrar taktı. Ama öyle bir sinir oldum ki adama yani. Bilmiyorum, insanları çok şey sanıyorlar. Ha ben zaten almışım. Çok pahalı bir şey. 2-3 bin liralık bir şey olsa umurumda olmaz. 10 bin liralık bir şey olsa umurumda olmaz da. Parçası zaten ayrı ayrı çok pahalı bir şey. Pahalı bir telefonun sen lens koruyucusunu maket bıçağıyla çıkartıyorsun. Bilmiyorum, bana çok garip geldi. O bahaneyle Mersin'den forumdan 14 Pro'nun MagSafe'li şeffaf kılıfını satın aldım. Hemen ardından Mersin'den gelir gelmez Karaman'daki Teknosa bayisi benim için bir tane iPhone 14 Pro Max 256 GB derin mor rengini getirtmiş. İsterseniz 14 Pro Max derin morun videosunu da çekebilirim ama bilmiyorum. 14 Pro'nunkini geçen hafta yayınladım. 14 Pro'nun detaylı bir videosu gelecek ama isterseniz 14 Pro ile Pro Max'in karşılaştırmasını yapabilirim. 14 Pro ile 13 Pro'nun karşılaştırmasını yapacağım. Çünkü 13 Pro'yu kendim bir yıl kadar kullandım. Şu anda sevdiğim arkadaşlarımın birisinde kendisine eski telefonumu sattım. Şu an 14 Pro kullanıyorum ben. Bilmiyorum, Pro Max bana çok büyük geliyor. Cebime koyduğumda da hani böyle bir cebimi bir sıkıştırıyor ya. Böyle otururken ne bileyim kalkarken böyle bir cebimde Ha hissettiriyor bana da bilmiyorum, benim çok hoşuma gitmiyor. Ekranı büyük eyvallah. Pili daha uzun ömürlü, ona da eyvallah ama 3000 lira fark verilir mi bilmiyorum. İsterseniz videosunu çekebilirim. Maceram bu şekilde. Yani sabahın 3.30'unda Karaman'da bulamadığım için Mersin'e satın almaya gittim. Ardından Adana'ya geçtim. Ben de bunu video çekeyim istedim. Hani izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hem ayrıca burada da MediaMarkt'ın yaptığı bana saçmalığı, dangolozluğu size anlatmak istedim. Hani bir daha Teknosa'dan değil. Bir daha MediaMarkt'tan, az kalsın Teknosa'yı kötüleyecektim. Bir daha MediaMarkt'tan alışveriş yapmam ben. Siz de yaparken hani aklınıza ben gelirsem bir daha düşünün. Çünkü olmaz yani öyle. Belki de benim gittiğim yer öyledir. En azından Mersin Forum'a gidecekseniz böyle bir işlem için aklınıza gelirsen bence gitmeyin. Ama İzmir'de nasıldır, Ankara'da nasıldır bilmiyorum. Benim diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 2023'te. Bu arada şu anda tam olarak saat 31 Aralık Cumartesi 23.42, 18 dakika sonra 2023'e gireceğiz. Ve ben burada video çekiyorum. Çünkü neden olmasın, geçen yıl hiç video çekmedim neredeyse. <laughs> Yani iki tane mi bir tane mi ne video attım. Ve artık 2023'te düzenli olarak video atmaya devam edeceğim. Düzenli olarak video atmaya başlayacağım. Haftada bir, o da 2024'e kadar 56 video yapar. Belki aralarda birkaç tane daha atarım. 60-70 videoyu bulabilir inşallah. Bu benim kendime sözüm. 2023'te YouTube kanalımı tekrardan canlandırmayı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu izleyip kanalıma abone olmadıysanız rica ederim. Abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. 2023'te bana bir mutlu yıllar demiş kadar olursunuz videoyu beğenirseniz. Bu arada ben hala videoların başlarında ve ortalarında abone olun, like atın demeyi unutan bir insanım. Böyle bir YouTuber'ım. Yani çok memnun muyum bundan? Memnunum açıkçası. Yani dilenmiyorum en azından en başından en ortasında. Videoyu kapatırken istemek daha mantıklı geliyor bana. Sevdiklerinizle, ailenizle, yakınlarınızla, sevgilinizle tabi varsa 2023'te mutluluklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.